Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikteyiz. Bugün sizlerle birlikte Obs Studio ne işe yarar ve nasıl ekran kaydı yapılır onu göstereceğim arkadaşlar. Bandicam gibi programlardan ben video çekmem zaten kısa oluyor. Şimdi ben size bu programın nasıl çalıştığını göstereceğim. Çok geçmeden videomuza başlayalım. Şimdi öncelikle şuraya OBS yazıyoruz beyler. Obs Studio. Buna basıyoruz. Şu aşağıda üçüncü seçeneğe basıyoruz. Şurada Windows'u seçiyoruz. Hangi program varsa, hangi cihazınız hangi cihazsa onu seçiyoruz. Ve şuradan kurucu indiriyoruz. Ondan sonra burada basıp indirdikten sonra aşağıdan şurayı kapatıyoruz. Ve program buralara falan düşmüş olacak. Şurada Obs Studio'ya giriyoruz. Tabi Obs Studio açık olduğu için burada istiyorsanız giriyorsunuz. Ekran yakalamaya basıyorsunuz. Sonra böyle bir sayfa açılıyor. Şöyle. Ondan sonra video aygıtı diyorsunuz. <clears throat> Video çekmeye ekran kaydından başlayabiliyorsunuz ve mikrofon konuşmak için de ses giriş tarayıcısı, görmüş olduğunuz gibi burada ses giriş yakalayıcısına basıyorsunuz. Ondan sonra burada aşağıda gördüğünüz olduğunuz gibi mikrofon sesi geliyor be arkadaşlar. Kendinize bakın. Görüşmek üzere. Like ve abone olmayı unutmayınız. Başka videolar için de yoruma belirtirseniz sevinirim. İnnalarla ilgili videolar gelecektir. Bildirim açarsanız, abone olursanız çekilişe hızlı gelirsiniz ve görüşürüz. Kendinize iyi bakınız. Hoşçakalınız. Bay bay.